Orhan, sen bu kadına anne mi dedin, ben yanlış mı duydum?
Orhan'ım, oğlum.
Oğlum dedi o da.
Sen ne yüzle geldin buraya? Ha? Git hadi git.
Oğlum bak, bir dinle beni, ben anlatacağım sana, izah edeceğim.
Neyi izah edeceksin? Ha? Benim senin gibi bir anam yok, tamam mı? Bitti, nokta.
Amca bir sakin ol yenge, ne oluyor?
Bilmiyorum vallahi Ömer'im. Markette beni çekiştiren kadın kaynanam çıktı.
Yani bir bir şey deseydiniz şu güne kadar hani babaanneniz var yaşıyor falan.
Yok kızım yok. Baban hiç adını geçirmezdi. O benim için öldü, sakın adını anmayın derdi.
Ben öldü sanıyordum zaten, şok oldum şu an.
Ben biliyordum.
Sen nereden biliyorsun kız?
Annem anlatmıştı. Da e, siz otursanız ya böyle yani ayakta kaldınız öyle konuşalım oturun da.
Asiye. Oturmayacak. Duydun mu beni? Gidecek. Siz karışmayın. Hadi çarşın pazar olsun. Allah yolunu açık etsin hadi.
Oğlum bak sen beni bir dinle, ben anlatacağım sana.
Neyi anlatacaksın ya? Neyi anlatacaksın? Abimle beni terk edip gittin. Neyi anlatacaksın?
Oğlum ben sizi terk etmedim. Siz çocuktunuz. Hatırlamıyorsunuz. Kaçırdılar sizi. İzinizi bulamadım ben.
Ya yalan konuşma, yalan konuşma. Utan ya, birazcık utan. Yaşından başından utan. Şuna bak ya. Karşıma geçmiş bir de yok kaçırdılar da yok bilmem ne de.
Ya amcacığım bir sakin ol, bu böyle olmaz bak. Siz de ayakta kaldınız, buyurun. Şöyle gelin siz, buyurun.
Baba.
Ee, ayrılmışsınız galiba eşinizle. Babamla amcamı babaanneleri büyütmüş. Yani annem öyle söylemişti.
Evet. Ee, öyle oldu. Sen de benim torunum musun yavrum?
Evet ben Veli'nin kızıyım.
Ha.
Şuna bak ya. Daha torunlarının kim olduğunu bilmiyor, tanımıyor. Babam bize her şeyi anlattı. Abimle beni bırakıp terk edip gitmişsin bir adamla.
Tövbe de tövbe de, ne adamı? Ne adamı? Baban uydurmuş onları. Kör olasıca baban. Adamla filan gitmedim ben.
O kendi hovardalıklarını anlattı mı? Barlarda, pavyonlarda gezmelerini. Gece bir gece eve kadın getirdi. Beni dışarı attılar. O cadı kaynanamın etmediği eziyet kalmadı bana. Tabii bunları anlatmamıştır. Beni kötülemiştir.
Sen ne anlatıyorsun ya? Sen ne anlatıyorsun? Yıllarca öldün mü kaldın mı haberimiz bile olmadı. Ben var ya bak yeminle senin adını bile anmadım yıllarca, adını bile.
Fadırım ama bak ölmemiş işte, capcanlı duruyor Madır'ın. Gayet biz ne yapalım, sevmeyelim şimdi yani, hürmet etmeyelim mi? E, efendim siz, e, şimdi ben hikayenin sonunda aslında çok da merak ettim. E, dedemiz vefat ettikten sonra siz çocukları niye almadınız?
Çocuklar küçükken kaçırdılar çocukları benden. İzlerini bulamadım onların. Bu da benim torunum mu?
Ha ha, bu senin torunun. Adı Olcan.
Öpeyim.
Bulamadım edemedim diyorsun da maşallah bizi hemen şıp diye buldun. Nasıl oldu bu?
Sizi televizyonda Orhan'ım yemek programında yemek yaparken gördüm ben.
Kız ben de vardım o yemek programında. Oradaki kadın benim ben. E sen beni nasıl tanımadın markette de öyle çekiştirdin, perişan ettin beni?
Ya makyaj vardı ya herhalde o yüzden.
<laughs> Makyaj beni çok değiştiriyor, haklısınız. <laughs>
Bak kalbini kırarım senin. Beni sinirlendirme. Bir de karşınıza almış konuşturuyorsunuz şu kadını ya. Bir de arka çıkıyorsunuz. Bak gönderin şu kadını. Bak son kez söylüyorum, gönderin şu kadını.
Amca sen bir içeri geç sakinleş ha. Hadi gel amca.
Allah kahretsin ya, Allah kahretsin.
Tamam gel.
Ömer arkadan kapıyı kilitledi.
Bunlar hepsi benim torunlarım mı?
Ha ha, bunlar senin torunların. Aha bu Aybike, bu da Oğulcan. Yani Orhan'ın, yani benim çocuklar. Ha bir de Junior var, Umutcan. O içeride uyuyor. <laughs> Ah bu Asiye, o Emel. Aha bu da Ömer. Bunlar da Veli'nin çocukları.
Ha, Veli nerede? İyi mi Veli?
Babam, babamız öldü.
Veli öldü mü? Ah Veli. Ah Veli'yi göremedim. Ah Veli.
Teşekkürler. Beni telefonla arayan siz miydiniz?
Suzan mı?
Evet.
Yalnız mı geldin?
Evet, yalnız geldim.
İçeri gel, içeride konuşalım. Korkma gel. Müstakbel kocanın nasıl öldüğünü öğrenmek istemiyor musun? Buyurun buyurun Suzan Hanım, çekinmeyin. Lütfen buyurun.
Siz Ahmet'i nereden tanıyorsunuz? Yani kaza olmadığını nereden biliyorsunuz?
Anlatacağım ama önce ücretimi öde.
Ücret mi? Sen benden para mı istiyorsun?
Evet, üç milyoncuk.
Üç milyon. Ben o kadar parayı nereden bulacağım?
Şartım bu. İşine gelirse.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ben o kadar parayı nereden bulacağım diyorum sana. Bak ne anlatacaksan hemen anlat, yoksa polise gidiyorum.
Git. Ortadan kaybolurum ben de. Sen de kalan ömrünü ah keşke Sado'ya parayı verseydim de tüm gerçekleri öğrenseydim diye merak içinde geçirir durursun.
Ben o parayı bulamam diyorum.
Sana iki gün süre. Paramı getir, öyle konuşalım. Buyurun.
Yazık ya.
Buyurun. Aybike kolonya da getirseydin. Kolonya?
Yok teşekkür ederim, istemem kızım. En küçüğünüz bu mu? Velim ne koydu senin adını?
Emel babaanne.
Ah babaanne diyen dillerini seveyim senin. Yavrum.
Çay da ister misiniz?
Yok kızım istemem. Ah aynı babası kıvır kıvır saçları. Orhan'ım çıkmaz mı dışarı?
Ay yok çıkmaz o. İnadı inattır, keçi inadı. Ya kayınvalideciğim kusura kalma ama hani bu soruyu sormak zorundayım biliyor musun? Hani Orhan da haklı. Ya sen de çocuklarını hiç aramamışsın, sormamışsın. Hani büyük oğlunun vefatını bile şimdi öğrendin.
Doğru kızım, haklı, haklı. Ne dese, ne yapsa, bağırsa, çağırsa haklı.
İşte bunları bile bile geldim ben buraya sığındım.
Orhan anam tekrar evlendi dediydi. Hani o da mı yalandı? Hani babası seni kötülemek için Orhan'a öyle mi demiş?
Yok, yok, yok. O doğru, doğru. Evlendim ama nasıl evlendim? Gel bir de bana sor. Babası beni kapının dışına atınca ben de anamın evine sığındım. E orada da bir eziyet, bir cefa. Kadın başına böyle kalınır mı? Yalnız olunur mu? Ara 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 çocukları da bulamadım. Evlendim mecbur. İki çocuğum da oradan oldu.
Big Mother'ım sen nereden geldin?
Ben Malatya'da yalnız yaşıyordum.
kırk dört kayısı.
Gidecek yerin var mı peki?
Birkaç yer var ama işte.
Madem gidecek yerin var gitsene. Ne duruyorsun hala burada?
Gece gece nereye gitsin?
Ne bileyim kızım ne bileyim. Bugüne kadar nerede kalıyorsa oraya gitsin.
Ee, biz de aslında kalabilir değil mi Ömer?
Olur yani bana uyar.
Çocuklar siz zaten zar zor sığıyorsunuz oraya.
Ya siz bana kafayı mı yedireceksiniz? Gidecek diyorum gidecek. Hala plan yapıyorsunuz ya. Hadi Fatma Hanım, kalk kalk. Hadi ayaklan hadi.
Ee Orhan! Kurban olayım sen de biraz sus ya. Çocuklar haklı. Kadıncağız bu yaşta gece gece nereye gidecek Allah aşkına? Sen de delleniyorsun delleniyorsun geliyorsun ya. Git, git içeride dellen.
Lan iteleme. Allah kahretsin ya. Tamam ne haliniz varsa görün hadi.
Mother'ım ben.
Nereye gidiyor şimdi bu? Git peşinden fadırının. Git sahip çık biraz. Aç mısın anacığım?
Bütün gün hiçbir şey yemedim kızım.
İyi ben sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Ee, Aybike'nin odasına da bir döşek sereyim. Bu gece orada kalırsın olur mu? Hadi kızım kalk bana yardım et. Bu da delilendi gece gece ya. Allah Allah.
Canım benim, güzel torunum. Babaannesinin bir tanesi. Ah yavrum.